Merhaba, ben Burak Karyağdı. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu bitirme projesi kapsamında çekiyorum. Bu videoda yaptığım P L C uygulamalarını anlatacağım. Birinci örneğimizle başlıyoruz. Bir freze makinesinin kontrolü P L C ile yapılacaktır. Frezede bulunan üç motorun hazır hale gelmesi için bir sistem kontaktörü olacaktır. Sistem kontaktörü freze makinesini devreye alıp devreden çıkarma özelliğine sahip olacaktır. Frezede bulunan üç motor aşağıda belirtilen şartlara uygun çalışacaktır. Birinci motor çalışırken ikincisi, ikincisi çalışırken üçüncüsü, üçüncüsü çalışırken ise birinci motor çalışmayacaktır. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Önce ladder diyagramımıza bakalım. Burada bir sistem kontaktörümüz var. Start'a basmamızla birlikte sistem devreye giriyor. Buraya bak, motor birin ladder'ına baktığımızda, motor birin startına bastığımız zaman sistem zaten aktif olduğu için motor bir çalışmaya başlıyor ve burada kendini mühürlüyor. Mühürlediği için çalışması devam ediyor. Buradaki motor üç, kapalı motor üç girişi ise motoru çalıştığı zaman burası açılıyor ve motor bir devreye giremiyor. Aynı şekilde motor iki için de burada bir motor bir girişi var. Bu sefer de motor bir devredeyken motor iki devreye giremiyor. Aynı şekilde motor üç için de geçerli. Şimdi login olup sistemimizi deneyelim. Start'a basıyoruz. Start bire bastığımızda motor birimiz aktif hale geliyor. Şimdi Start ikiye basacağım. Start ikiye bastığımızda motor iki devreye girmiyor. Şimdi durduralım. Start ikiye basınca motor iki devreye giriyor. Start üçe basıyorum. Devreye girmiyor. Start üçe basıyorum. Motor üç devreye giriyor. Start biri deniyorum. Devreye girmiyor. Stop sisteme bastığımızda sistemimiz duracak. Sıradaki örneğimiz, bir motoru periyodik olarak çalıştırınız. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecektir. Sistem ile beraber motor periyodik olarak çalışmalıdır. Motor otuz saniye çalışıp yirmi saniye durarak çalışacaktır ve bu işlem periyodik olarak devam edecektir. Stop butonuna basıldığında duracaktır. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Önce ladder diyagramına bakalım. Burada bir sistem kontaktörümüz var. Start'a bastığımızda sistem kendini mühürlüyor. Sistem aktif olduğunda motor çalışmaya başlıyor. Motor, buradaki düz zaman rölemize on saniye süre girdim ben. on saniye çalıştıktan sonra T çalış Q'dan burası açılıyor. Motor durmaya başlıyor. Burası kapanacağı için yedi saniye kadar duracak. Daha sonrasında sistem periyoda girecek. Stop demediğimiz sürece çalışmaya devam edecek. Şimdi sistemimizi deneyelim.
Start'a basıyorum. Burada süremizin saydığını görebiliriz. on saniye sonra durmaya başlayacak ve ikinci zaman rölemiz devreye girecek. Şimdi motorumuz durdu. yedi saniye boyunca duracak. Sonra tekrar devreye girecek. Tekrar devreye girdi. Stop dediğimizde işlem sona erecek. Şimdiki uygulamamız bir kapasitif sensör ile yürüyen banttaki cam şişelerin sayma işlemi yapılmaktadır. Şişe sayısı on iki olduğu zaman paketleme işlemi başlatılmaktadır. Paketleme işlemi bir dakika sürmekte ve işlem sonunda şişe sayısı sıfırlanmaktadır. Bu örneği sayıcı kullanmadan çözmemiz gerekiyor. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Ladder diyagramda sensörümüzün çıkışında bir M tanımladık. M'imiz add box'ına geliyor. Add box'ında sayıcı kullanmadığımız için toplama işlemi yaparak devam etmemiz gerekiyor. Her M çıkışı olduğunda burası bir artacak. Sayıcı çıkışından da eşitlemeye geldiğimizde on ikiye eşitlediğimiz zaman paketleme başlayacak ve daha sonrasında paketleme çıkışın, çıkışıyla birlikte bir zaman rölemiz var. Zaman rölemizi on saniyeye ayarladık. on saniye sürecek bu işlem ve bitecek. Şimdi örneğimizi deneyelim. Sensörümüze basıyoruz. Sayıcımız bir oluyor. Tekrar basıyoruz. Artıyor. on iki olduğunda paketleme işlemimiz başlayacak. on iki oldu. Paketleme işlemimiz başladı. on saniye sonunda bu işlem bitecek ve sistem başa dönecek. Sistemimiz başa döndü. Sıradaki örneğimiz bir buton yardımı ile üç adet motor kontrol edilecektir. Butona bir kez basıldığında birinci motor, butona ikinci kez basıldığında ikinci motor, üçüncü kez basıldığında üçüncü motor devreye girecektir. üç motor aynı anda devrede olmayacaktır. Dördüncü kez basıldığında üçüncü motor da devreden çıkıp sistem başa dönecektir. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Burada bir buton tanımladık giriş olarak. Butonumuza bastığımızda sayıcıya giriş oluyor. Sayıcımız saymaya başlıyor. Sayıcımızın çıkışına üç adet box koyduk. Bu box'ların birincisi sayıcımızdan bir değeri aldığında motor birin çalışmasını sağlıyor. Sayıcımız ikiye ulaştığında burası eşitliği sağlamayacağı için birinci motor devreden çıkıyor. İkinci ikiye eşit olduğu için motor iki devreye giriyor. Üçüncü kez bastığımızda bu sefer motor iki devreden çıkıyor. Üçüncü motor devreye giriyor. Ve dördüncü basışımızda hepsi devreden çıkıyor. Sistem başa dönüyor. Şimdi örneğimizi inceleyelim.
Butona birinci basışımızda motor bir devreye giriyor. İkinci kez basıyoruz. Bu sefer motor iki devreye giriyor. Motor üç devreye giriyor. Ve sistem başa dönüyor. Sıradaki uygulamamız bir otoparkın giriş ve çıkışında bulunan sensörler yardımıyla otopark içerisindeki araçların sayın, sayım işlemi yapılacaktır. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecektir. Sistem çıkışı ile birlikte sayma işlemi başlayacak ve stop butonu ile işlem sonlandırılacaktır. Otoparkın kapasitesi on araçtır. Otopark içerisindeki boş yer, boş park yeri sayısı sıfırdan büyük olduğu zaman otopark girişinde bulunan tabelada boş yazması istenmektedir. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Burada bir start stop sistem sistemimiz var. Start'a bastığımızda sistemimiz aktif hale geliyor. Sistem kendini mühürlediği için artık çalışmaya hazır. Sistem girişinin çıkışında hem aşağı hem yukarı sayıcımız var. Otoparka araç girişi çıkışını sayabilmesi için. Bunun da çıkışına, daha doğrusu sayıcımızın çıkışını burada bir sıfırdan büyüktür olarak tanımlama yaptık. Sıfırdan büyük olduğu süreçte otoparkta boş yazacak. Şimdi çalıştıralım sistemimizi. Önce sistemimizi çalıştırmak için start'a basıyoruz. Start'a bastık. Şu an on adetlik araç kapasitesi var otoparkın ve otopark boş yazısı yazıyor. Araç girdikçe sayımızın azaldığını görüyoruz. Sıfıra indiğinde de yazımızın sönmesini bekliyoruz. Yazımız söndü. Sistemimiz başarıyla çalışıyor. Sıradaki örneğimiz bir bant üzerinde ilerleyen kola şişesini algılayabilen üç sensör yardımıyla üç lamba kontrol edilecektir. Şimdi örneğimize bakalım. Burada sistemimiz çalışmaya başladıktan sonra S bir sensörümüz aktif olduğu durumda sensörüm lambamız yeşil yanacak. Aktif olmadığı durumda ise sönecek. S iki sensörümüz aktif olduğu durumda lambamız turuncu yanacak. Aktif olmaması durumunda sönecek. Yine aynı şekilde S üç sensörümüz için de mavi yanacak. Aktif olmadığı durumda sönecek. Şimdi sistemimizi deneyelim. S bir sensörümüzün önünde ürün varken yeşil yanıyor. Çektiğimiz zaman duruyor. S iki sensörümüze geldiğimizde turuncu yanıyor. Çektiğimizde sönüyor. S üçe geldiğimizde ise mavi yanıyor ve sönüyor.
Sıradaki örneğimiz, tek zaman rölesi kullanarak trafik ışığı uygulaması gerçekleştiriniz. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecektir. Sistem ile beraber trafik ışığı çalışmalıdır. Bu periyodik çalışma stop butonuna basılmasıyla sonlanacaktır. Şimdi sistemimize bakalım. Burada bir sistem çıkışımız var. Bir adet zaman rölemiz var. Bu işlemin tamamı bir dakika sürüyor. Şimdi start'a bastığımızda otuz saniye boyunca kırmızı ışık yanacak. Ancak yirmi sekizinci saniyeden sonra sarı ışıkla beraber ya-, yanmaya başlayacak. otuzuncu saniyeden sonra bu sefer yeşil ışık yanacak. yirmi sekizinci saniyeden sonra tekrar sarı ile birlikte iki saniye yanacak ve kırmızıya dönecek. Ve sistem periyodik olarak devam edecek. Şimdi sistemimizi çalıştıralım. Start'a basınca kırmızı yanmasını bekliyoruz. Kırmızı ışığımız yanıyor. yirmi sekizinci saniyeden sonra sarı ışıkla beraber yanması bekleniyor. Burada süremizin saydığını görebiliriz. Şimdi sarı ışıkla beraber yanıyor ve yeşil ışığa dönüyor. Bu işlem periyodik olarak devam ediyor. Stop'a bastığımızda ise devreden çıkıyor. Son örneğimiz, bir yarışma programında üç adet buton bulunmaktadır. Butona ilk basan yarışmacı söz hakkı alacak ve cevap vermesi için on saniye süresi olacaktır. Herhangi bir buton aktifken diğer yarışmacılar butona basamayacak, söz hakkı alan yarışmacının süresi bittiğinde tüm butonlar aktif hale gelecektir. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Burada sistemimiz aktifken buton bire basıldığını varsayalım. Buton bire basıldığı zaman lamba birimiz yanıyor. Burası kendini mühürlüyor. Zaman rölemiz çalışmaya başlıyor. Burada bir ters zaman rölemiz olduğu için direkt buton bire bastığımız anda T bir Q çıkışı olacağı için sistem mühürlemesini ba-, sistem mühürlemesini başarıyla yapıyor. Aynısı ikinci ve üçüncü butonlar için de tasarlandı. Birinci, herhangi bir butona basıldığında diğer iki buton aktif olamıyor. T bir Q çıkışı kesilene kadar, e, T bir Q süre on saniyelik süre bitene kadar diğer butonlar aktif olamıyor. Şimdi sistemimizi deneyelim. Birinci butona basıyorum. Zaman rölemiz saymaya başladı. on saniyenin sonunda üç lamba da pasif hale gelecek. Lambamız söndü. Herhangi bir başka butona basıyorum. Bu butonlar basılıyken diğer lambalar kesinlikle aktif olmuyor. Ve on saniyenin sonunda bu da sönecek. Sistemimiz başarıyla çalışıyor. Bu videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.